Merhabalar, Sosyal Art kanalına hoş geldiniz. Shortcut serimizin beşinci bölümünde Sony A yedi dördün otomatik netleme ayarlarını derinlemesine konuşuyoruz. Takip hassasiyeti, geçiş hızı, göz takip, touch tracking hepsini pratik örneklerle netleştireceğiz. Çekimde saniyeler çok değerli. Yanlış A F ayarları güzel bir anı bulanık bırakabilir. Doğru kurulumla röportajda yüz kilidi, ürün çekiminde yumuşak odak geçişi, etkinlikte istikrarlı takip elde ederiz. Video için varsayılanım sürekli A F. Alan seçimini sahneye göre yapın. Geniş netlik seçiminde sunucu yürürken vlog veya YouTube. Bölgesel netlikte kadrajın belirli bölgesinde aksiyon olduğunda, merkezi netlikte ise kadrajın merkez bölgesinde aksiyon olduğunda, noktasal netlik, kadrajda birden fazla obje olduğunda odağı joystick ile kaydırarak netliği istediğin objeye taşıyabilirsin. Bunu da kendi içinde üç farklı seçenek ile nokta modunun büyüklüğünü değiştirebilirsin. Yüz göz önceliğini açık tutun. Gerekirse sol sağ göz tercihini manuel seçin. Videonun A F karakterini iki ayar temsil eder. Bunun birincisi A F geçiş hızıdır. Diğeri konuya duyarlılığıdır. Şimdi bunları inceleyelim. A F geçiş hızı bir ile yedi arasında netlik geçiş hızıdır. bir ve iki sinematik, yumuşak geçiş, röportaj, ürün ve vitrin için. üç dört doğal, genel kullanım için. beş ve yedi hızlı reaksiyon, spor, ani hareketlerde kullanılır. A F konu kaydırma duyarlılığı bir ile beş arasında kameranın yeni hedefe atlama isteğidir. bir ile iki yüz veya üründen kolay kolay kopmaz, düğün veya konuşmalarda tercih edilir. üç ise dengeli günlük kullanımlarda, dört ve beşte kadrajda yeni obje belirdiğinde hızla ona atlar, hareketli sahnelerde tercih edilir. Touch tracking, ekrana dokunarak A yedi dörtte seçtiğin hedefi kilitler ve takip eder. Göz A F, insan, hayvan, kuş seçimini sahneye göre ayarla. Yüz maskesi kaybolsa bile hızla geri döner. Netlik haritası. Alan derinliğini ısı haritası gibi gösterir, özellikle S Log üç çekimlerinde odak güvenini arttırır. Vurgulama. Manuel müdahale gerektiğinde A F asistanla kenar vurgusunu göstererek emin olabilirsin. İsterseniz size birkaç senaryo için hazır reçete vereyim. Mesela konuşan bir kişi yani röportaj çekiyorsanız sürekli A F, yüz göz önceliği açık olsun. Geçiş hızını da iki veya üç yapın. Konuya duyarlılığı ikide bırakabilirsiniz. Netlik alanını da geniş yapabilirsiniz. İkinci senaryoda üründen insan yüzüne geçişlerde sürekli A F'yi kullanın. Geçiş hızını iki, konuya duyarlılığı üç yapın. Netlik alanı ise noktasal. Objeler arası odak geçişinde kamera hareketi ile netliğin olduğu bölüme dikkat ederek yapabilirsin.
Üçüncü senaryo düğün, etkinlik ve sahne çekimi olsun. Sürekli A F'yi açıyoruz. Yüz göz takibi açık olsun. Geçiş hızımız üç dört aralığında olabilir. Konuya duyarlılığı da iki veya üç yapabilirsiniz. Netlik alanını da bölgesel yaparsak ışık değişimine daha rahat ederiz. Dördüncü senaryoda hızlı aksiyon gerektiren koşu, spor gibi sahneler olsun. Burada sürekli A F açık, geçiş hızımız beş ile yedi arasında, konuya duyarlılığımız dört veya beş olsun. Netlik alanı geniş olursa hedefe daha çabuk kilitlenebilirsin. Şimdi gelin size birkaç ileri seviye ipucu vereyim. Düşük ışıkta ve düşük kontrastlı durumlarda autofocus zorlanır. Bunun önüne geçmek için konuya minik bir kenar ışığı ile mikro kontrast oluşturursanız makinenize yardımcı olursunuz. Ya da çok açık diyaframda yakın planda net alan derinliği sığ olduğunda yine otofokusu zorlamamak için örneğin bir dört diyafram yerine iki sekiz diyafram daha faydalı olacaktır. Doğru A F kurulumu çekim gününde hem hız hem güven demek. Bir sonraki bölümde stabilizasyonu konuşacağız. I B I S, aktif mod ve gimbal arasında doğru seçim nasıl yapılır? Sorularınız varsa yorumlara yazın. Abone olmayı ve seriyi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Social Art, sosyal medyadaki sanat.